Ne oluyor lan kardeşim? Lan yangın mı çıktı lan? Lan gençliğim mi yanıyor lan? Arkadaşlar yangın çıktı. Bir dakika baba, ne oluyor ya? Erkek yurdundan çıktım. Sen bana ne hareket yapıyorsun ya? He? Bir daha bu çocuğa bir fiske bile vurmayacaksınız lan. Bir daha bu çocuğa bir fiske bile... Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun ya? Şişko yapma. Şişko gel şişko. Şişko tamam şişko gel ayrıl. Ayrıl ayrıl gel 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 tamam gel. Oh. Tamam hadi. Tam derse yürü derse. Arkadaşlar ya şu şişkoyu zapt etmekte zorlanıyorum artık ya. Yangın mı çıktı lan? Anasını satayım, benim gençliğim yanıyor. Kaçın. <laughs> Kaçın, benim gençliğim yanıyor. Ne bakıyorsun lan? Kardeşim hepinize selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Gece yurtta uzun bir gündü. Bu şerefsizlerle bu nasıl böyle yürüyor ya böyle? <laughs>
Buranın dayısı benim.
Bu nerenin ağası bu ya? Bu hangi köyün ağası bu ya? Hayır, hayırdır lan, hayır. Hayırdır lan, tamam. Yürü. Arkadaşlar peşleniyorum. Tamam tamam derse gidiyorum hocam. Hocam derse gidiyorum hocam, beni bırak. Kemal hocam beni bırak. Kemal hocam, Kemal hoca. Ay yoruldu. Kemal hoca yoruldu. Oktay kalbim tekliyor. Oktay gel. Bırak hocam bırak. Saffet'i vurunca eline ne geçecek ha Oktay? Ne geçecek? Tamam derse gidiyorum, derse bırak. <laughs> Arkadaşlar Kemal Hoca'ya 619 attım. Ya sen oh! Vay sizin Allah belanızı versin hocam. Geç kaldım hocam. Kemal Hoca'dan boyun kilidi yedim. Kusura bakmayın. Selamünaleyküm hepinize. Aleyküm selam. Selamünaleyküm. Kardeşim birazcık hızlı başladık. Kusura bakmayın. Bakın tipimden de anlaşılacağı gibi biraz moralim bozuk. Bugün moralim bozuk. Şimdi İngilizce dersine geçiyoruz. İngilizce dersinde hoca ne diyor burada bana? Hoca bana diyor ki hoca dedi çıkar defter. Mahkeme kağıtlarını çıkardım. Hoca dedi çıkar kalem. Belimden 7.65'liği çıkardım. Ha eyvallah eyvallah. Arkadaşlar ne kadar kelime oluşturabilirsen o kadar kelime oluştur diyor bana. Benim kelime şeyim iyidir yani, iyidir. Buradan ne oluşturabiliriz? Mesela Melo. Felipe Melo var. Melo olur. La salak mı lan bu, Melo'yu bilmiyor? Oval oval kardeşim. Baykuş. Baykuş. Bir tane baykuş hocam. Hocam ben bulamıyorum ya kelime. Elmi buldum. Elmi buldum evet. Mellow diye bir şey vardı ya sanki. Evet mellow. <laughs> Arkadaşlar ya benim İngilizce tarzanca ya. Benim İngilizce A1 hoca, A0 hocam, bırakın beni. Ben çıkıyorum dersten. Bırakın beni tamam. Çıkın. Bırakın lan beni. Bırakın lan. Oh, lan. Kaç puan aldım lan ben? Başarısız oldum lan. Defol git tamam defol. Hadi. Büyük adam, davası büyük olan adam arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok İngilizce dersinden. Bakın bana hakaret ediyor bunlar şu an. Şş, muz mu yiyorsun lan? Bana bak gel gel. Şş, hey muz ver bana bakalım. Kendim mi yiyeceksin? Allah Allah kusura bakma. Lan senlik bir şey yok baba. Senlik bir şey yok. Lan kaçma lan tamam. Ana arkadaşlar çocuğa bak. Geliyor yine. Kardeşim şimdi müttefiğimiz olan aganın yanına gideceğiz. Bizim yurttan çalıştığımız aga. Arkamda bir şu benim peşlemeyi bırakırsa gideceğim. Erkekler yurdunun orada bekliyormuş beni. Kırılmış bir farun hesabı bu şeye, bu okula ağır gelir. Ulan bakın arkamdan iş çevirmeyin lan. Bak orada yine kavga var. Bak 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 bak. Bak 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 nasıl tekme attı. Bak bak kaçışıyorlar bak. Neyse dur bakalım. Şimdi bizim işimiz var. Şu anda arkadaşlar müdür beni çekti. Müdüre diyorum ki uyum sağlamaya çalışıyorum diyor. Dövüşerek mi diyor. Lan başka nasıl uyum sağlayacağım lan? Dövüşerek tabii lan.
Hiçbirinizin diğerini kesmesinden gocunmam. Aksine sevinirim. Geberin gidin.
Arkadaşlar müdür bana aklını alırım senin diyor. Ben de ona diyorum ki aklımı alabilirsen gazabım bedava. Eyvallah yanında bedava. Bana yol verdi. Bu kim ya böyle? Lan ne oluyor lan? Ah kafam. Lan gel lan gel.
Git. Bana sapan atarsın ha. Bana sapan atarsın ha. Gel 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 gel. Gel gel. Nereye kaçıyor lan? Arkadaşlar kaçtı lan bu. Arkadaşlar ben gerizekalı mıyım lan? Kaçırdım lan adamı. Ha tamam, buldum yolunu. Kokusunu aldım şerefsin, kokusunu. Aşağılık herif, aşağılık, gel buraya aşağılık namussuz. Seni yakalarsam boynunu kıracağım aslanım, boynunu. Ne olmuş lan bu eleman yerde yatıyor. Ya arkadaşlar eleman kaçtı ya. Otobüse bindi kaçtı. Böyle bir şey var mı ya? Bakın bu arada rehberlik derslerinde, kulüplerinde görüyorum. Cellat Faruk'tan Korunma Derneği diye. O ne lan, adamın elinde füze var lan. Ulan bu ne lan böyle? Hangi örgütten lan bu şerefsiz? Gidiyor lan füzelemeye. Arkadaşlar okulda çok büyük sıkıntılar var. Herkes birbiriyle dövüş yapıyor. Kavga yapıyor. Adeta maymunlar şeyinin içine düştük. Bizim acilen müttefiklerimizi oluşturup okulda arkamızı biraz sağlam almamız lazım. Bak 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 şimdi bak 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 adamı dövdü bak. Gel gel gel. Gel gel o adamı gel. Ya o adama bir fiske vurduğunu görmeyeceğim lan. Bir daha bir fiske vurduğunu görmeyeceğim lan. Tamam lan tamam. Vur aslanım vur. Hocam hocam bana niye vur? Öküz şişko. Ben seni kurtarıyorum. Bu şişko beni niye kovalıyor? Lan şiş. Tamam bırak tamam. Tamam geç. Tamam tamam git tamam. Ulan ne maymun bir okul bu ya böyle. Bu arada kardeşim Davis'in peşine yine takıldık. Aynı olayı tekrar yaşıyoruz şu anda. Bu sefer Davis'i yakalayacağım. Bu sefer ecel geliyor. Davis kaç. Ulan ölüm senin peşindeyken sen neyin peşindesin? Gel gel. Nereye kaçacaksın lan? Nereye kaçacaksın? Nereye? Çeşmeye doğru koşmuş kardeşim, çeşmeye. Çeşme iyi iyi iyi. Abdestimizi kılarız. Kapıyı aç lan. Abdesti kılar, elemanı defnederiz kardeşim. Arkadaşlar arkama bir tane eleman takındı ya. Ulan bunlar beni bir şeye çekiyor lan. Saffet şey sahnesi lan bu. Oh, bir dakika lan. Ulan bu. Ulan Saffet ve adamlar beni çevreledi lan. Gel gel gel. Ulan şerefsiz. İn aşağı in. Tamam beyler tamam. Hey, şaka bitti. Şaka bitti şaka. 8 kişi bir kişiye oluyor mu? Bırakın beni. Hocam yardım edin. Hocam yardım edin, peşliyorlar. Hocam 8 kişiler. Ulan geldiğiniz yeri unutursanız gideceğiniz yere... Pardon. Geldiğin yeri unutursan gideceğin yolda kaybolursun. Ulan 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 oğlum lan. Lan oğlum lan. Hepinizi hepinizi. Hadi. Hadi hadi hepiniz gelin hepiniz. Oh, oh. Bir dakika, ameliyatlı yerim. Ameliyatlı yerim, ameliyatlı yerim. Ameliyatlı yerim lan. Ameliyatlı yerim lan. Oh, kafam. Ulan kabadayıya yer yok demişler. Kabadayı ayakta kalmış aslanım. He he hani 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 kaç kişi geleceksiniz hani? Hani lan hani? Arkadaşlar hepsini dövüyorum lan ben bunları. Ulan ben Terminator oldum lan iyice. İnşallah bunları döversem okulda çok iyi bir gözdağı vermiş olacağım hepsine. Şunu önce şunu bitireceğim ya. Ha bu tamam. Gel sıra sende aslanım. Gel sıra sende. Bana bak doğru düzgün ol. Bir dakika ama bak o diğeri kalkmamalı bak. Tekmeli mi lan yerde? Arkadaşlar ben kaç kişi döveceğim daha ya? Oha 2'de 2. 2'de 2 attım, hit attım 2. Silah, tuğla tuğla ver. Taş yok mu taş? Taş yok mu taş? Taş yok mu? Taş yok mu? Taş yok mu? Ver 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 ver. Taş. Taş yok mu? Ah kafama geldi. Onu öldüreceğim. Onu öldüreceğim, kafama geldi. Arkadaşlar başka tuğla. Tuğla bitti. Ha. Şak. Şak kafa üstü. Aha kafası yarıldı. Aha kafası yarıldı. Yerde tekmeleme vakti. Arkadaşlar yeni itemim oldu lan. Ulan sapanım var lan artık okulda. Nasıl duruşa bak, duruşa bak. Bak duruşu görüyor musun? Duruşu kes. Sen kimsin aslan? Anasını satayım. Arkadaşlar silahlı çatışma başladı. <laughs> İndirdim şerefsiz. Ne oldu? Güzel. Sıkarım lan. Sıkarım lan. Allah'ıma kitabıma sıkarım lan. Şu duruşa bak lan. Şu duruşa bak lan. Sıkarım lan. Tamam. Şu kolaları da içeyim. Ben gidiyorum aslanım. Öyle bakma lan bana. Tükürdün mü? Yere mi tükürdün sen? Yere mi tükürdün? Yere mi tükürdün? Bir dakika yaklaşma lan.
Bir daha beni böyle çekin var ya. Arkadaşlar tamam gidelim ya. Ana dayak yiyeceğim ben. Ha tamam kaç. Kardeşim müttefiklerimiz felaket şekilde sevinmeye başladı. Faruk Cellatoğulları bu benim peşiyor bu. İnşallah öyle bir şey yapmıyordur da. Aslan bırak lan beni, tamam. Tabii şakanın da sınırı olur ya. Ne çiziyor lan bu? Kafama bir şey geldi. Arkadaşlar bulaşmayacağım şimdi, gece gece yurda gitmem lazım. Yurtta adamlarımız bekliyor. Bir toplantımız var yurtta. Bunlarla uğraşamam. Bak lan yakın mesafeden vurma lan kafama. Yakın mesafeden taş mı atılır?
Ne yapıyorsun ya?
Yalnız biraz daha kıza mı geldi lan? Arkadaşlar karının kafaya vurdu lan eleman. <laughs> Saat 9 oldu. Yurda gidebiliriz aslında uyumaya ama uyumadan bizim agalar bakalım ne yapıyor? Bir dakika yanlış gidiyoruz o zaman, biz yurda gideceğiz. Şurası yurt değil. Ben kayboldum lan. Burası neresi ya? Ya ne oluyor ya sana? Alo. Aslanım yurdun yeri nerede? Bana bir göstersene onu. Yurt nerede yurt? Hayırdır? Hayırdır hayırdır. Neye baktın? Sivit var, poğaça var. Neye baktın? Neye baktın? Neye?
Neredin sen?
Neyse. Neyse sana bulaşmayacağım. Bir dakika bak bükme elimi, bükme bak elimi bükme. Neyse sana bulaşmayacağım aslanım, ben gidiyorum. Kardeşim okulun arka tarafına geçmişim ben yanlışlıkla ya. Şurada bizim yer ya. Bizim erkek yurdu şurada, tamam. Bak bak bizim Şişko yine birilerine dalıyor ya. Şişko senin adın bundan sonra Ayhan aslanım, Ayhan. Adını Ayhan koydum. Ayhan yapma Ayhan. Ayhan niye zehirliyorsun Ayhan milleti? Bak Ayhan dayak yiyeceksin şimdi aslanım. Vallahi billahi var ya dayağı hak ediyorsun sana. Bak dövüyorlar arkadaşlar, gördünüz mü? Bak bak gördün mü? Ne oldu şimdi? Ona bana ver lan onu. Koku bombası. Ben aldım lan koku bombasını. Ne yapıyorsun aslanım? Sen deli misin aslanım? Ne yapıyorsun sen? Kalk ayağa kalk, tamam kalk. Ona sokağa çıkma yasağı başladı lan. Ulan sokağa çıkma yasağı var lan. Adam bizi şey gibi avlıyor lan. Tavşan gibi avlamaya çalışıyor lan. Şuna bak lan. Fenerle geziyor lan bir de. Arkadaşlar sapanla vurayım mı şunun kafasına? Bir sıkayım mı bir? Acaba şuna sıksam acıdan ah diye bağırır mı? He?
Dayı, hepten öldürdün sen bizi burada ya.
Daha değil, daha değil, daha değil, daha değil. Kaç, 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 kaç. Tamam kaç. Allah belanı vermesin. Allah. Tamam, tamam.
Birimizden kurtulsan hepimizden öleceksin.
Ulan beni disiplin kuruluna sevk ettiler lan beni. <laughs> Arkadaşlar yatağımıza geldik. Saat 12'yi geçti. Uyuyalım yavaştan. Sabah büyük gün. Milletin kapısını zorlayayım mı biraz? Neyse biz kendi odamıza girelim bari. Bizim odada biz tek kişi mi kalıyorduk ya? Vallahi bizim kendi odamıza. Kapıyı kapat. Kapı açık yattırıyorlar. Neyse. Arkadaşlar Allah rahatlık versin hepinize. Mapusta ikinci gecem uyuyorum. Sabah büyük gün geldi. Bak uyuşa bak, uyuşa. <laughs> Uyuşa bak. Selamun aleyküm. Hepinize günaydın. Saat sabah 8'i gösteriyor. Bu arada şurası kimya laboratuvarım. Buradan kendime bir bomba yapmam lazım kardeşim benim. Aha maytap yaptım bir tane. Ana baba orada kavga var. Arkadaşlar maytap fırlatayım mı şunlara? Bizim adamımızın yerini, bizim adamı anasını sattımın elimde patladı. Anasını sattımın kışımda patladı, kaçın. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Yakarım lan. Sen kimsin? Aa, sen kimsin? Arkadaşlar lan elemanlar yaralandı lan. Lan tamam lan şaka lan şaka. Ah Şişko gidiyor. <laughs> Neyse Şişko ile gidelim hadi. Ders var ders. Şimdi sapanla ilgili bir şey, bir konuşma var. Bizim ekip toplanmış. Beni niye çağırmıyorsunuz lan şerefsizler?
Getirme bu herifi bir daha buraya ya.
Ne dedin lan sen bana? Ne dedin lan? Faruk Cellatoğlu bir budala diyor, aptal oldu diyor. Bana mı diyorsun aslanım sen, hayırdır? Vallahi biz sakin olmazsak siz ceset olursunuz ha. Beni bırak lan. Beni bırak.
Tamam sakin.
Arkadaşlar bu elemanlar var ya benim arkamdan konuşuyorlar. Bak ben şu an çok sinirliyim bak, kendime hakim olamıyorum. Şu tipime bak bak, her an cinayet işleyebilecek bir tipe sahibim bak.
Allah vurma lan adama, tamam. Bu eleman da biraz boyun kilidi istiyor ama bakalım yakında atacağım. Yakında. Eski okul otobüsünü... Ya bu şişko niye sürekli dayak yiyor bunlar ya böyle? Niye sürekli kavga ediyorsunuz ya? Arkadaşlar Geri ile birlikte okul otobüsünün yanına gidiyoruz şimdi. Dedi ki gel sapanla okul otobüsünü avlayalım dedi. Böyle çılgın şeyler yapıyoruz. Bir bakacağız bakalım. İnşallah başımız belaya girmez. Okul otobüsüne sıkacağız şimdi. Aha bakın orada orada. Bak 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 orada orada. Geri hasımların var aslanım burada. Ha bu eski okul otobüsü ya. Ne var lan bunun içinde? Lastik bant çıktı lan. İyi bakalım tamam. Lan oğlum bir kavga etmeyin lan. Oğlum nasıl yıktın lan o adamı? Bizim geride de iş var ha. Arkadaşlar geri şu an Hulk'la dövüşüyor bak. Hulk'u dövüyor şu an ha. Bizim bu müttefiklerimiz iyi. Yardım edeyim mi acaba? Sıkayım mı kafasına geriye?
Lan gerizekalı, bana niye vuruyorsun gerizekalı?
Allah belanı vermesin, bizim adama sıktım lan. Neyse bakalım ben cam kıracağım. Çekilin de aslanım kafanıza gelmesin. Pavarotti. Biraz çekilin de kafanıza gelmesin. Arkadaşlar ben camları... Ayda.
Ah anneciğim anneciğim ah bırak be kıracaksın be ah.
Neyse ben camları kırayım da. Bak bir. Oha ya. Bunlar ne yapıyor ya böyle? Aslanım bir kavga. Arkadaşlar ben camları indiriyorum. Şak şak şak. 5'te 5 attım. Hadi futbol sahasına gidelim diyor. Gidem de aslanım sen bak bu adam kalkarsa seni öldürür bak, dalga geçme ha. Bak bağırıyor bak. Anasını satayım adam nereye kayboldu lan? Şimdi futbol sahasına gidiyoruz. Orada birazcık sıkacağım millete. Bu şerefsiz gidelim dedi ama kendi gelmiyor. Gerizekalı biraz beyni arkadaşlar algılayamıyor. Bak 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 bak. Yine bak. Yine bak devreye geziyor bak. Bak yasal mermisiyle bir memur yaklaşmakta. Bak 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 bak. Bak bu peşliyor beni bak. Lan karı kaçma lan sen de. Arkadaşlar futbol sahasına gidiyorum ben. Lan oğlum bu da benden kaçıyor ya. Gerizekalı mı ya bu? Ulan bizim okulda ne büyükmüş lan böyle. Oha anasını satayım Barcelona yok. Yok No Camp Old Trafford kardeşim. El Clasico bu ne lan böyle? Ağaçta saklan ve futbol antrenmanını bekle. Tamam. Arkadaşlar herhalde futbolcuların kafasına sıkacağım burada. Şurada saklanayım bakalım, bir ancık pusu atacağım şimdi. Dur. Tırman aslanım tırman tırman. Eski Habeş maymunlarından kim kaldı be? Tırman. Şuradan çık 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 çık. Lan oğlum dönme lan. Lan niye dönüyorsun lan? Dur lan. Heh. Arkadaşlar sporcuları vuracağım şimdi. Bakın izleyin. Bak şak bir. Bak alayına sıkıyorum şu an. Bak alayına alayına. Bak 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 bak. Bak bak nasıl kaçıyorlar bak. Lan oğlum sana sıkmayacağım. Anasını satayım, sniper mıyım lan ben? Ha şöyle ya tamam. Dur bakayım. Yerinde dur yerinde.
Gece gökte doğar ay, yükselip batmak için.
Şak şak. Oh kafası yarıldı. Arkadaşlar her attığımı da vuruyorum ha maşallah diyeyim vallahi billahi. Şuna da sıkayım ya. Şurada koşup duruyor, sinirlendirdi beni. Ulan hepsi bayıldı lan bunların. Tamam in aşağı. İn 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 in. Ne oldu lan Alci? Ulan bizim müttefiğe saldırıyorlar lan. İn. Bak çekil bak, sakın bana sataşma ha. Arkadaşlar bizim adama saldırıyorlar. Yavaş lan yavaş. Geliyorum aslanım geliyorum. Geliyorum. Dur pis yedili Orço'yu dövüyorlar. Orço'yu Orço'yu. Bayram Paşalı geliyor. Bayram Paşalı. Orço. Orço'yu kimse dövemez. Orço'yu sadece ben döverim. Orço. Kim dövüyor lan Orço'yu? Hayırdır lan? Hayırdır lan, ne oluyor lan? Kütüphanede dövüyorlarmış. Arkadaşlar haberini aldım. Burada bir yerlerde bizim Alci'yi tehdit ediyorlarmış. Heh, hayırdır aslanım geldim. Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu da ayrı deli kardeşim. Bu da şizofren ha. Buna da bulaşılmaz vallahi. Asıl bunlardan korkacaksın ha. Arkadaşlar bu bizden, Orço bizden yardım istiyor. Gel diyor arkadaşmışız gibi yap diyor. Bayrampaşalı diyor. 2 dolar ödeyeceğim sana diyor. Tamam 5 dolar aslanım tamam hadi. Hadi gel aslanım ben senin yanındayım. Sana kimse bulaşamaz. Arkadaşlar adamı, elemanı koruyacağım şu anda. Elemana saldırıyorlarmış. Bunu koruyacağım şu anda. Elinde de sapan var gördüğünüz gibi. Bu çocuğa bundan sonra bir fiske vurmayacaksınız lan.
Abi benim için önemli değil.
Lan benim için önemli lan. Benim için önemli lan. Yürü. Yürü. Gel aslanım gel. Arkada kalma bak bunlar seni yer ha. Baba baba baba. Baba bak bak bak.
Beni görmüyor musun sen? Beni görüyor musun? Kaçma kaçma. Tamam. Allah bizim adama da sıktım yanlışlıkla. Dur. Yanlışlıkla tamam. Alci yürü aslanım da deli deli hareketler yapma. Gözünü seveyim, insan gibi yürü ya. Bak adam arkamızda ya. Lan oğlum şak şak şak. Şak. Lan sen vurma zaten vurmuyorsun. Hareket yapma oradan ya. Şu kolayı ver bana ha. Ulan biz yanlış adamı mı koruyoruz lan? Ulan bu lan. Gel aslanım gel. Gel tamam, sıkıntı yok gel. Bu ne ya böyle? Yeşil koridor, Orta Doğu koridoru mu bu ya? Bu ne ya böyle? Adamı niye sürekli saldırıp duruyorlar aslanım sana ya? Bu okulda ben varım bundan sonra. Gel. Gel gir içeri gel. Arkadaşlar elemanı içeri kadar sokabildim. Şu anda kütüphaneden kitabını alacakmış. Ona kadar gidiyorum. Ne diyor lan bu, tuvalete mi? Lavaboya mı gireceksin aslanım? Oğlum burası kızlar tuvaleti lan. Aa şurası dolabı değil mi işte senin eleman? Ben saklanıyorum. Ben niye saklandım ya? Dur ben çıkayım dur. Dur yanlışlıkla saklandım. Ha şurası, kilidi aç. Dur şimdi ben açacağım o kilidi, bekle. Eski çilingirlerden kim kaldı be? Al aslanım gel. Hocam bir koruma görevindeyim. Beni bir salarsanız. Arkadaşlar şimdi bu eleman bana ne demek istiyor ya? Okul lavabosuna kadar gideceğim diyor. Ya bir çekil şuradan. Ama erkekler lavabosu nerede? Ha tamam gel. Gel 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 gel. Yanlış geldik gel tamam. Gel erkekler lavabosu burada aslanım gel. Ben bir zamanlar burada dayak atmıştım, evet hatırladım. Oo bak kardeşim gördünüz mü? Adamlar bekliyor orada, gördünüz mü? O zaman ben bir sapanımı çekeyim hemen. Gel aslanım, bunlar mı lan sana artist yapanlar? Bunlar mı?
Bekliyorlar Ömer. Beni bekliyorlar.
Bunlar mı? Geç içeri gel. Hayrola aslanlar, bir sıkıntım var bu çocukla ya. Geç sen şuradan. Bak bırakın bak, salın bak, salın bak. Bak bak hem dalacakmış gibi yapıyorsunuz. Bak sal aslanım sal. Eleman girecek. Ya sen lan bak. Dövüyorlar lan çocuğu. Ya bırakın o çocuğu. Sen şimdi nane yemedin mi?
Geldim işte dostum.
Sen şimdi nane yemedin mi? Allah hoca geldi. Hocam bir müdahale yapar mısınız hocam? Tamam dövdü. Tamam beni bırakın. Tamam beni bırak. Adamlar beni dövüyor. Siz beni niye? Çık şuradan. Gel aslanım gel. Gel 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 gel. Gel. Ya şerefsiz aşağıda kilit yok diyor ya. Ne oluyor lan? Portal mı açtı lan bu? Allah portal açıyor sandım ha. Geç aslanım buraya geç geç. Arkadaşlar aşağıda kilit yok diyor. Ben diyor bu tuvalete girmem diyor ya. Manyak mı lan bu? Lan bunlar yine geldi lan bu çocuğu dövmeye. Bir dakika ben sekiyorum yanlışlıkla dur. Lan oğlum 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 siz akıllanmayacak mısınız lan dayak yemekten? He? Oğlum siz akıllanmayacak mısınız lan? Faruk Cellatoğulları'nı tanıyın lan artık. Yakında var ya 9 kişi kalacağız. 9 kişi. 9 kişi gezeceğiz aslanım yakında. 9. Döverim ha, kalkma lan bak. Arkadaşlar nasıl aynada nasıl ama? Anasını sattımın hayatı. Şu suyu açayım ben be. Sular açık dursun. Niye yaptım lan ben böyle bir şey? Neyse sular açık duracak tamam hadi yürü. Aa geldi. Aa bak yine geldi bu ya. Ne cins bir adam ya. Nasıl bakış ata da geçiyor ya. Arkadaşlar şimdi bu elemanı bir de şeyine getirdim. Dolabına getirdim. Dolabına kadar yanında refakat ettim. Bir sıkıntı çıkmadı. Teşekkür ederim aslanım para için. Elemanı para karşılığı korudum. İneklerin saygısını artı 5 kazanmışım kardeşim evet. İyi böyle para karşılığında güzel gidiyor. Yine geldi ya. <laughs> Ben ne gireyim bari bu dolaba. Tamam kardeşim zaten akşam saat 7 oldu. Bundan sonra da ders olacağını düşünmüyorum ben. Ben gideyim bari yurda birazcık yatayım. Bakın okul akşam 7'de kapanıyormuş zaten. 10 dakika sonra okul kapanıyor. Yani içeride kalamıyoruz zaten. 5 saniye geçti bile evet. O yüzden havada karardı. Şimdilik görüşmek üzere kardeşim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın gün ışıklarıyla birlikte müttefiklerimizi toplamaya başlıyoruz. Eyvallah, görüşmek üzere.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Alper Erdoğan, Fandream, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.